Evet selam arkadaşlar, maça girdik. Tanıyan var mı? Evet, Arif bizi tanıyor. Arif'ten efsane bir spin geliyor. Evet, ben de dönüyorum abi. Emrullah'ı ben duymuştum sanki Nick'i. Aynen, Emrullah'ı duymuştum. Emrullah'ı duymuştum. Evet, Emrullah tanıyormuş bizi. Güzel, çok güzel. Hadi gel gidelim Emrullah. Gel biraz oynayalım. Kabus var, Terry var. Bunlar Türkiye benziyor zannedersem. Terry. Aa, Amerika dönüyor. Ama Kabus tanıdı bizi. Kabus'a selam olsun kardeşim, selam. Bakalım tanıyan arkadaşlar gelecek mi? Frosty'yi ben biliyorum ama bak. Frosty'yi ben biliyorum. Frosty'yi ben biliyorum, söyledim. <laughs> Frosty'yi biliyorum ben ya.
Be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread.
Selam çok değerli arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyorum ki gayet iyisinizdir. Bu bölümde şöyle bir şey yapacağız. Bildiğiniz gibi büyük oyun etkinliği hafta sonu geliyor. Yani ayda bir defa geliyor bildiğim kadarıyla. Ve bu etkinlikte gireceğiz abi. Görevi bitirmişim. Bakalım arkadaşlardan beni tanıyanlar olacak mı? Bundan önce çekmiştik, ne zaman? 3 hafta mı oluyor? 28 Nisan'da. 3 hafta oldu arkadaşlar. 4. hafta, yani bir ay olmak üzere. 9000 izlendi. Güzel izlendi. 1K'ya yakın like gelmiş. 821 toplamda. Güzel video oldu. Savaş topu girmiştik burada. Beni tanıyan arkadaşlar görünce işte spin atmaya falan başlıyor. Ben de spin atıyorum öyle. Ve böyle bir serimiz var. Bu serinin ikinci videosu. Randomlar beni tanıyor mu? Ünlü müyüz? Hashtag 2 yapacağız. Burada denk gelmemiz kolay. Mesela bak, bundan önce oynadıklarım. Mesela bak burada Sad Boy ve şu Mr. Flash. Sad Boy'u tanıyorum zaten. Sad Boy'u tanıyorum. Ondan önce bu biraz garip oldu. Burada herkes birbirine döndü. Sonra ödül avı girdim. Ödül avından önce yine burada girdiğimde mesela bakayım tanıdıklarımdan, yani oyunda dönenlerden. Mert tanıdı zannedersem, yanlış hatırlamıyorsam. Ruling bizim ikinci klanı zaten. O da tanıyor. Sonrasında şurada Crow çok fazla döndü. Bu da Türk olabilir büyük ihtimal. Bunu da çok döndüğünü görmüştüm. Şimdi gireceğiz arkadaşlar, sizlerle birlikte bakalım. Tanıyor muyuz? Yani tanıyorlar mı bizi? YouTube Bilek Gücü 2 görüldüğünde neler yapıyor arkadaşlar, artık buna bakacağız. Toxic Bull. Bu kime dönüyor? Bana mı dönüyor? Marius Toxic. Zannedersem bana dönüyor. Bilmiyorum. Şöyle doğru gideyim. Arkadaşlar bana dönüyor. Nick'imi <laughs> gördüğünüz gibi bilek gücü. Bak sağa gidiyorum, sağa geliyor. Orada Bull var. Bull'a gitmiyor, bana doğru geliyor. Evet, tanınıyoruz arkadaşlar. İlk maçta gördüğünüz gibi bizi tanıyan arkadaşlar geldi. Şimdi derseniz bir sonraki maça geçelim. Bir sonraki maçta görüşelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçta devam ediyoruz. Bakalım ikinci maçta bizleri tanıyan arkadaşlar olacak mı? Giriyoruz. Hadi bakalım. Bir de hepsi tanıyormuş böyle. Dördü birden dönüyor. Emrullah'ı ben duymuştum sanki Nick'i. Aynen, Emrullah'ı duymuştum. Emrullah'ı duymuştum. Evet, Emrullah tanıyormuş bizi. Güzel, çok güzel. Hadi gel gidelim Emrullah. Gel biraz oynayalım.
Aa, sattı zaten Shelly gördüğünüz gibi. Zaten öyle olması lazım arkadaşlar. Hani hemen bitmesi için gelip abi şey yapacaksınız. Emrullah'ı tanıyoruz. Emrullah kardeşimiz selam olsun sana. Vallahi güzel ya, güzel. Tanıyan arkadaşlar. Aa, Iron Man'i de ben duymuştum, görmüştüm hatta. Evet, Iron Man de Türk. Evet, gördüğünüz gibi 800 kupalarda. Şimdi dilerseniz 3. maça geçelim. Evet arkadaşlar, 3. maçla devam ediyoruz. 4 yazdı, 6 yazdı. Brawl TV'de güç ligi harici olsa burada yine çıkmaya taktiğini denerdik ama bu sefer biz olmuşuz, şey olmuşuz. Evet arkadaşlar, bakalım bizi tanıyorlar mı adlı serinin işte ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Evet, herkes atıyor mu spin? Evet arkadaşlar, herkes tanıyor bizi. Adımız yazmıyor ama. <laughs> Güzel, bir defa da böyle bir oyun olsun. Yani büyük ihtimalle denk gelemeyeceğiz bundan sonra kolay. Sprout sıkıştırdı da adamlar vuramayacak abi. Niye öyle bir şey yapıyorsun? Yani niye öyle bir şey yapmanın gereği ne yani? Bak altın mortis sana kızıyor orada. Güzel. Bir sonraki maçla devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonraki maçla devam ediyoruz. Kabus var, Terry var. Bunlar Türkiye benziyor zannedersem. Terry. Aa, Amerika dönüyor. Ama Kabus tanıdı bizi. Kabus'a selam olsun kardeşim, selam. Bak şimdi bak ne kadar hızlı spin atacağım. Bak şimdi şöyle dönüyoruz. En başta motoru yağlayalım. Hop. Fıtı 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 fıtı. Çok hızlı dönmeye çalışıyorum bilgisayarda. Sallanıyor bilgisayar. Bakayım. Nasıl arkadaşlar? Dönebiliyor muyum iyi? Hani olabildiğince hızlı dönmeye çalışıyorum. Bir de mouse'la tak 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 tak. Aa dur, orada değil. Şurada dönelim. Yanlışlıkla çalıya girmiş. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Yalnız şu an Shelly bulunduğu durumdan daha da muzdarip. Shelly. Tamam sen de dön bro. Hani bize yenilsen ne olur ki yani? Yenil bize bedavadan. Aa, Shelly'yi alabiliriz. Gel gel gel. Gel abi gel gel alalım hadi gel. Gel Kabus kardeşim gel. Dalalım şuna. Gel şuna dalalım, şunun işini bitirelim abi. Şuraya bir mayın. Abi yapıştırdım sana şey. Ultiyi de yedim abi öf. Yanlış şeyler satıyor ya. Abi bunları niye satıyorsunuz abi? <laughs> Niye satıyorsunuz? Satmayın. Oynayalım. Neyse arkadaşlar, Kabus'a selam olsun buradan. Bir sonraki maçla devam edelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçla birlikteyiz. Bu maçta yine bakalım tanıyan arkadaşlar gelecek mi? Frosty'yi ben biliyorum ama bak. Frosty'yi ben biliyorum. Frosty'yi ben biliyorum. Söyledim. <laughs> Frosty'yi biliyorum ben ya. Devilek'i de biliyorum. Tanıyan arkadaşlarımız güzel. Çünkü biliyorum ya bak, ben tanıyorum, o da beni tanıyor. Güzel. Ama benim tanımadığım bazı arkadaşlarımız da var. Onlar daha da güzel oluyor açıkçası. Bizim mekana kadar geldiğine göre bunda bir sıkıntı var herhalde. Şu an Debilek herhalde iptal oldu. Şimdi şu yukarı, yukarı doğru atladı. Ya bir ulti doldursam var ya belli. Harika olabilir. Manyak Crow bir de aksesuar basıyor. Şuraya bak.
Efsane gizleniyor. Abi şu Crow'a bak, inanılmaz kaçıyor ama seni var ya çiğ çiğ yiyeceğiz. Hadi bakalım. Buradan geçersen patlatacağız seni. Ultiyi doldursaydım atsaydım var ya şu an iptal olmuştu. Çok güzel arkadaşlar. Debilek go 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 bro. Bu maçı alalım, bu maçı alalım, dur. Buna tilt oldum. Buna tilt oldum. Ona da sen bir güzel otur. Orada iyi bir yavaşla. Tamam, oradaki hasarı da ye. Yarı canı gitti. Frosty oradan geliyor. Patlat. Otur ona da. Hop. Mük mük. Şuna da otur. Hadi bakayım. Öldüm ama olsun. 20 saniye kaldı. 18k canı var. Canı var. Her saniye 1k hasar versek alacağız herhalde Crow'u. Abi inşallah ölür ya. İnşallah ölür. Sola doğru kaçıyor. Bu adam manyak gibi kaçacak şimdi. Ulti atacak son dakika, onu biliyorum. Hadi patla. Hadi patla bakayım. Hadi bakayım arkadaşım. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar. Bu maçı da yine bitirdik. Normalde bu maçı sonuna kadar getirmeyecektim ama tilt oldum arkadaşa. Alayım bunu dedim diye. Şimdi dilerseniz bir sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki maçla birlikteyiz. Bundan sonra birkaç tane daha maç atıp videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Bakalım başka tanıyan arkadaşlarımız olacak mı bizi? Abo. Şimdi olmaz. <laughs> Bir sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, yeni maçla birlikteyiz. Yine beni buraya attı be. Daha az önce atmıştım buraya. Öf. Neyse. Şimdi spin atalım, salalım. <laughs> Spin atalım, salalım. Evet arkadaşlar, maça girdik. Bakalım tanıyan var mı? Brawl Power bana mı sıkıyor bakayım. Dönüyorum ama zannedersem tanıyor bizi, evet. Tanıyan bir arkadaşımız var. Brawl Power. Selam sana dostum. Videodasın. Evet güzel. Normalde şeyleri de böyle dönüyoruz abi. Yukarıdaki içecekli arkadaşa da. Evet, bir sonraki maça geçelim. Evet selam arkadaşlar, maça girdik. Tanıyan var mı? Evet, Arif bizi tanıyor. Arif'ten efsane bir spin geliyor. Evet ben de dönüyorum abi. Çok sert dönenlere çok sert dönüyoruz. Evet güzel. <laughs> Güzel. Hadi tren yapalım. Şöyle yürüyelim. Güzel güzel. Şimdi şöyle çok hızlı dönen arkadaşlara ben de çok hızlı dönüyorum. Onun dışında böyle çok az önceki arkadaş gibi çok hafif dönenlere hafif dönüp bırakıyorum. Bak normalde ben onu yapardım. Hani dönerdim bırakır giderdim. Ama bu adam öldürüyor. Neyse bir sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, bir maçımıza daha girdik ama bu maçta boss ben oldum. Bu da son maçımız olsun. Spin manyağı yapalım etrafı. Geçelim abi şöyle. Çünkü güzel maçlar oynadık. Güzel arkadaşlarımız oldu. <laughs> Tanıdıklarımız oldu. Bunlar da birbirine dönüyor. Hey beni öldürün. Beni öldürün abi. Hayır. Hepinizi öldürürüm bak. Hepinizi öldürürüm. Öldür beni, öldür. Ha. Yoksa bunlar var ya, sabaha kadar dönecek bunlar. Manyaklar ya. Abi öldür beni, öldür. <laughs> Evet arkadaşlar, bu şekilde ikinci videomuzda çekmiş olduk. Ünlü yani tanıyor bizi randomlar. Ünlü müyüz falan filan diye öyle bir serimiz var biliyorsunuz. Onun ikinci videosunu çektik.
Üçüncü videosu yine bu harita geldiğinde olur çünkü daha fazla tanınma ihtimalimizin olduğu bir harita burası. Yani 5 kişi maça giriyoruz. 4 kişiden bir tanesi tanıyor bizi büyük ihtimal. Güzel oluyor. Bakalım rakiplerden benim tanıdığım kimse var mı? Zannedersem yok. Belki onları da yani yabancı isimleri koyuyor genelde bazı arkadaşlar ama onları da tanıyanlar çıkıyor. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Çok güzel karakter değil mi ya? İnşallah satın almayı düşünenler, alamayanlar alır. Şu elindeki sniper'a bakar mısınız? Mükemmel. Abi çok hoş. Çok hoş. <laughs> Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.